Merhaba arkadaşlar. ADİL HOCA'YLA Resimli Türk Edebiyat dersine hoş geldiniz. Sizlere anlatacağım bu dersleri yeni çıkarttığımız resimli Türk Edebiyatı görselleri üzerinden anlatacağız. kırk yıllık deneyim, on yıllık birçok, on yıldır birçok edebiyat öğretmeni ve bilim danışman kurulu akademisyen arkadaşlar hazırlanan bu eser tüm Türk Edebiyatı'nı senaryolu anlatımıdır. Artık A Y T diye bir korkumuz olmayacak. Çünkü aynı zamanda da çalışmak için uzun süre ayırmayacaksınız. Zaman insana verilen en değerli hazinedir ve biz bu eser sayesinde artık kimsenin sizlerin zamanını çalmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu vesileyle hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Eseri beğendiğiniz zaman paylaşırsanız da ona seviniriz. Özel. Evet, ilk olarak işleyeceğimiz konu on bir on ikinci yüzyılda Türklerin Müslümanlığı kabul etmelerinden sonra ara dönem dediğimiz, geçiş dönemi dediğimiz eserler işleyeceğiz. Bu dönem eserleri e, Türkler Karahanlar tarafından Müslümanlığı kabul etmesinden sonra başlayan bir dönemdir. Bu dönem eserlerinin genel özellik, bunlar sorularda bu şekilde çıkıyor. Onu bilmemize fayda var, özellikle söyleyeyim. İslam, hem İslamiyet öncesi kültür ve İslami kültür ve İslamiyet öncesi kültür iç içe. Yani her ikisinde etkileri görülüyor bu eserlerde. Bu eserlerde asıl amaç yeni İslam dini yeni kabul edildiği için dini öğretmek amacı vardır. Didaktik özellik taşır. Toplum hayatını şekillendirme, yönlendirme vardır. Bu dönem sanatçılar Ahmet Yesevi, Yusuf Has Hacip, Edip Ahmet Yükneki ve Kaşgarlı Mahmut'tur. Ve halkın anlayacağı bir dil kullanmışlardı. Bu dönem eserlerinde İslamiyet etkisiyle Arapça, Farsça, Farsça sözcükler vardır. İlk dönemlerde Uygur alfabesi kullanılmış olsa da daha sonra Arap harfleri, harfleri yani Osmanlıca dediğimiz bizim kullandığımız harflerde kullanılmıştır. Şiirlerde dörtlük ve beyit kullanıldığı gibi hem hece ve hem aruz ölçüsü vardır. Demek ki şiirleri hem dörtlük ve hem de beyit, dörtlüklerde hece, beyitlerde aruz ölçüsü kullanmış ve bu dönemde Arap edebiyatını İran edebiyatı etkisiyle yeni kullanılan gazel, kaside gibi, mesnevi gibi türler ilk defa bu dönemde görülmüştür ve bu dönem eserlerinin asıl amacı İslamiyet'i öğretmektir. Bu dönemin ilk eseri, yani Türklerin Müslümanlığı kabul etmesinden sonraki ilk eser Kutadgu Bilig'in yazmış olduğu, Yusuf Has Hacib'in yazmış olduğu mutluluk veren bilgi anlamında Kutadgu Bilig'tir. Bu Kutadgu Bilig'in amacı şudur. E, mutluluk veren bilgi, bu Yusuf Has Hacip o dönemdeki toplumsal bozulmaları düzeltmek, insanları mutlu etmek, din ve devlet ahlak konularında insanlara bilgi vermek ve toplum huzurunu sağlamak amacıyla, tamam mı? Yani tam amacıyla devlet yönetiminde etkisi olsun, faydası olsun diye bu e, Dört şahsın etrafında bu eseri oluşturmuş. Gün doğmuş, gün doğdu, ay doğdu, e, öldürmüş, oturmuş gibi bu dört tane şahsı ben Türkçe söylüyorum. Bunların şahsında dört alegorik, gerçekte böyle bir şey yok. Bu şahısların konuşmalar, tartışmalarından, mektuplaşmalarından oluşturulmuş bir eserdir. Tamam mı? Ve dolayısıyla Gündoğdu burada neyi temsil ediyor bu eserde? Elinde adalet terazisi var. E, gün doğunca adalet ve yasa gelir. Zaten kendisi söylüyor arkadaşlar. Burada ne vardır? Ay doğdu vardır. Ay doğdu da neyi temsil ediyor? Mutluluğu temsil ediyor. Bu vezir, bu padişah e, e, adalet yasayı temsil ediyor. Bu mutluluğu temsil ediyor. Vezirin oğlu var. O da akıl ve bilimi temsil ediyor. Oğlu, o, oğlu biz burada Ögdülmüş'ü oğluymuş diye söyledik hatırlansın diye. Bu da dost filozof dediğimiz e, bu da neyi temsil ediyor? E, ölüm ve sonrasını temsil ediyor. Dost filozof. Zaten burada da kendisi söylüyor. Okudum diyor Kutadgu Bilig'i, ölüm ve sonrasını düşünce oturdum kaldım. Yani hem ismine vurgu yapıyor hem içeri, içeriğine vurgu yapıyor. Dolayısıyla Kutadgu Bilig neymiş arkadaşlar? İslami dönemin Türk Edebiyatı'nda İslami dönemde yazılan ilk eser. İlk beyitlerle yazılı eser. İlk mesnevi, tamam mı? İlk mesnevi özellikle bunlar soruluyor. İlk siyasetname. Bunlar çok önemli ve Karahanlı Türkçesiyle yazılmış. Birinci eser bu. İkincisi Divan Lügat-ı Türk. Kaşgarlı Mahmut'un Türk dillerinin ilk sözlüğü diye yazdığı bir eser. Bu eseri niçin yazmış? Bu eseri de burada zaten kendisi söylüyor. Eserin yazılış amacı e, Araplara Türkçeyi öğretmek ve Türkçenin Arapçadan aşağı kalmadığını ispat etmek amacıyla Arapça yazmıştır. Bakın özellikle söyleyeyim, Arapça yazmıştır. Ve e, Türkçe, Türk dillerinin, lehçelerinin en büyük sözlüğüdür bu. İlk dil bilgisi kitabıdır. Yani bu Karahanlar döneminde yaşayan ilk Türk bilgini e, Kaşgarlı Mahmut tarafından oluşturmuş. Kaşgarlı Mahmut bütün Türklerin yaşadığı bu bölgeyi geziyor. yedi bin beş yüz tane eseri alıyor ve bu eserin içerisine Arapça, Farsça sözcüklerin hiçbirisini almıyor. Ve her aldığı sözcüğünde kökenine varana kadar araştırma yapmış. Bu eser içerisinde aynı zamanda savlar, sagular, koşuklar var. Alper Tunga Sagusu'nu da bunun içerisinden öğreniyoruz ve dolayısıyla bu dönemde halkın kullanıldığı, halkın kullandığı halk şiirleri, halk ağzındaki, yani dolayısıyla tam bir antoloji gibidir. Ve aynı zamanda yani sözlüktür, ansiklopedidir. Yani dolayısıyla bu eser hem İslami dönemin özellikleri var bu eserde, hem İslamiyet'ten önceki dönemin özellikleri ve eserleri de vardır. Türk dillerinin ilk sözlüğüdür. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. İslamiyet sözcü ürünleri, Koşuk Sav Savgur, e, Koşuk Sav Savgu örneklerini ilk yer veren eser. Türk dünyasının zaten eserin sonunda da bir harita yazmıştır. Türk, Türk boylarının yaşadığı bölgeleri yazan harita vardır. E, ilk Türk haritası oluyor. İlk etimolojik sözlük, ilk dil bilgisi, ilk ansiklopedi olmuş oluyor. Bu konuşmalarında da onu vurgulamaya çalışıyor. İkinci eserde arkadaşlar Edip Ahmet Yükneki'nin yapmış olduğu eserdir. Bu da nedir? Hakikatlerin eşiğidir. Bu da tamamıyla din ve ahlak üzerine pentname şeklinde didaktik olarak yazılmıştır. Bu dini öğretmek peygamberimize övgüyle başlar, Allah'a, peygamberimize ve ondan sonra bilgi, iyilik, erdem vesaire konularını İslam kültürü içerisinde işliyor. Karahanlı Türkçesiyle yazılmış. Arapça fazla sözcükler bunda daha fazla, Kutadgu Bilig'ten biraz daha ağır. Dikkat ettiyseniz eserin başında kırk beyitlik gazel bölümü var ve bu gazel bölümünde Şehname aruzu kullanılmış. Son bölümde de yüz bir dörtlük var. yüz bir dörtlükte de mani tipi kafiye kullanmış. Burada da dikkat ettiyseniz e, eserin özelliğini ve içeriğini, konularını söylemeye çalışıyor. Bakın diline varana kadar ağır olduğunu söylüyor. Bu da bu şekilde oluşturmuş bir eserdir. Diğeri de Divan-ı Hikmet. Hikmetli Sözler Divanı. Bunu oluşturan kim? Ahmet Yesevi. Ahmet Yesevi ilk Türk tarikatı, Yeseviliğin kurucusu ya da Türk tasavvuf edebiyatının ilk temsilcisi. Orta Asya'da Türkler arasında da hatta Anadolu'daki İslamiyet'in yayılmasına da çok büyük etkileri olan, katkıları olan çok büyük bir mutasavvıf aynı zamanda. Bu Türkistan ve Orta Asya Türkler arasında İslam'ın yerleşmesine çok büyük katkıları vardır. Hikmetli Sözler Divan'da asıl amaç İslam'ı öğretmektir. Burada İslam'ın kaidelerini, cennet, cehennem, dünyanın geçiciliği, peygamber sevgilisi ve İslam menkıbeleri iç içe anlatılır. Ve tes, e, e, tasavvuf, Yesevilik tarikatı hakkında bilgi verir. Yalın açıktır. Öğreticilik esas alınmıştır. Açık üslupla yazılmıştır. Karahanlı Türkçesiyle yazılmış bu da diğerleri gibi. Yalnız özellikle vurgulamaya çalışayım. Diğerlerin içerisinde aruz ve hece kullanılmıştır. Burada sadece dörtlük ve hece kullanılmıştır. Kesinlikle aruz, şey, aruz ve beyit kullanılmamıştır. Bunda dörtlüklerde yarım kafiye ve redif kullanmıştır. Zaten burada kendisi de onu söylemeye çalışıyor. Eser adını veriyor. Tamam mı? Eserin içeriğini veriyor ve kendisi de e, Edip Ahmet Yükneki e, Peygamber Efendimiz altmış üç yaşından sonra niçin yer altında yer, e, yer altında yaşadığında bu dörtlüğüyle bize bildirmiş oluyor. Şimdi bu dönem içerisinde yine İslami dönemde, sözlü dönemde olup da e, daha sonraki dönemde devam eden, İslami dönemden sonra da devam eden bir eser var. Nedir o? Dede Korkut kitabı. Yazarı belli olmayan bu Dede Korkut'ta bir ön söz, on iki tane hikayeden oluşan anonim bir eserdir. Bu eser Türk Edebiyatı'nın halk hikayelerinin ilk en eski örneğidir. Destan geleneğinden sözlü dönemine, yani halk hikayeciliğine geçiş döneminin ilk ürünü diye geçer. Bu eser İslam öncesi oluşmuş, halk arasında söylene söylene on beşinci yüzyılda yazıya geçirmiştir. Bunda, bunlarda özellikle bunları bilmek gerekir. Bir ön söz, on iki hikaye on beşinci yüzyılda vesaire. Bu eserde de aynı diğer eserler gibi İslam öncesi ve İslami dönemin özelliği vardır. Destansı havası arasında Içerisinde Oğuzların Gürcü Abazalarla yaptığı iç savaşlarına varana kadar hepsi anlatır. Yalnız on beşinci yüzyılda yazıya geçirilirken nazım ve nesir iç içe geçirilmiştir. E, nazımda yarım uyak secili sözler kullanılmıştır. Dede Korkut burada kimliği belli olmayan bir kişidir. Elinde e, şaman, kam, ozan gibi kopuz çalıp hikmetler sözü söyleyen, öne geçip bazen dua eden, sevilen bir saygın kişiliktir. Bazı hikayelerde anlatıcı, bazı hikayelerde kahramandır. Ve bu hikayelerin kimisi de ortak konuları işliyor. Evet. E, ara dönem eserleri bunlardır arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyor. Teşekkür ediyoruz.